Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlerle birlikte karşınızda Brawl Stars'tayım. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum ve ee, daha dün bir güncelleme geldi. Güncellemenin adı adını unuttum fakat arkadaşlar oyuna Surge gelebilir. Ve şu an fark etmiş olarak e, Crow'un ana resmi, yani profildeki resmi değişmiş. Ondan sonra oynayıştaki oynayışları da değişmiş. Sonra oyuna yeni kıyafetler, kostümler falan gelecek. Mesela bugün e, şey geldi, adı nedir? Sokak kıyafetli Max geldi. Artık emoji kullanabiliyoruz. Mesela bakın buradan Crow'un emojisini kullandım. Ee, bir de bana arkadaşlar geçen hafta biliyorsunuz bana çıkmıştı. Onu ben video çekmiştim, hatta yayınlamıştım. Fakat arkadaşlar YouTube bunu silmişti. Nani çıkartmıştım. Bakın şu an Nani gözüküyor. Bir tane yıldız gücünü çıkartmıştım. Bunu da video çekmiştim. Maalesef bunu da YouTube e, videodan kaldırdı. Yani YouTube'dan kaldırdı. Şimdi bugün size uzun zamandan sonra e, bir nasıl desem şey çekmeye çalışacağım. Brawl Stars. Aa, burada benim şeyim varmış. Neymiş bakalım görevimiz. altmış bin puan ver. Tamam, bunları yaparız arkadaşlar da. Az önce de zaten bunlar Power Play için. Ben şimdi Power Play oynamak istemiyorum. Ee, ondan sonra daha dün çok güzel ödüllerimi aldım. Büyük kutu falan açtım. Şimdi rakibimiz, rakiplerimiz arkadaşlar Gale, Sprout ve Nani. Evet. En sevdiğim karakter gene geldi. Nani ve Sprout. Şey Nani demişim. Gale ve Sprout. Arkadaşlar gerçekten bu Sprout ve Gale'dan nefret ediyorum. Yani bazen geldiğimde çok sinir kapıyorum gerçekten bu karakterlere. Ve bu tarzda videonun devam etmesini istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, bir güzel ulti attım be. Bir de arkadaşlar bu Nani herhalde Max. Aynen bu, bu Nani Max. Aynen bu Nani Max. Bu bizim biraz içimizi zorlayacak. Hani daha şöyle Tara'nın emojisini göndereceğim. Oha Nani sen ben neden sıktın ya? Ya arkadaşlar benim bu Sprout'ta en gıcık olduğum şey bu adam e, bu Sprout oto sıktığında vurduğun şey oto sıktığında bize nasıl vurabiliyor anlamıyorum ki. Ya vallahi billahi çok saçma abim ya. Şöyle bakın arkadaşlar, Sprout da oto sıkıyor, Nani de oto sıkıyor. Abim yok ya. Yani bir de, de, de böyle arkadaşlar Nani veya Sprout böyle geldi mi bu tarz rakipleri biraz güçsüz kalıyoruz. Çünkü yenemiyorum. Yani bir de benim karakterim arkadaşlar güç puanları çok düşük. Ya oha abim ama ya. Arkadaşlar bu kadar da olmaz. Yani tamam Nani olabilirsin fakat arkadaşlar da bu kadar da şey olmaz ya. Üçü de en sevmediğim kart valla. Nani bir, hatta Nani en sevmediğim kart bu oyun. Tabi rakipler rakipler olarak e, adı neydi, en sevmediğim kart e, Sprout arkadaşlar söyleyeyim. Öldüm ya.
İyi güzel tuttuk hadi. Şu an ilerliyoruz bakalım. Ama gerçekten şuradan niye gıcık oluyorum. Aha Allah'tan ancak ultisini boşa attı. Ya ne yapıyorsun abi? Adam bildiğin gidiyor tanklıyor ya. Şu bak arkadaşlar bakın. Spot'a bakın. Spot oto sıksa bir tutturuyor. Bazen tabi. Bakın mesela oto sıkıyor tutturuyor. Ya bu ne kadar saçma salak bir oyun ya. Bu zaten hani zaten oyunu salmış yani. Geri zekalı gibi arkada duruyor arkadaşlar. Ya salın zaten hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. En azından şöyle dalayım bari. Hadi arkadaşlar son atağımızı yapıyoruz. İnşallah atarız. Yoksa gol atamayacağız herhalde. Yok arkadaş kafa vallahi ya. Bir de arkadaşlar bu harita taralı gitti yani. O yüzden oynayamıyorum pek. Bak hatta görmüş olduğunuz Nani dokuz seviye yok artık ya. Gale bile sekiz ya da yedi seviye öyle gördüm. Bakalım hemen savaş günlüğü şuna bakın. Gale sekiz, Sprout dört, Nani dokuz. Bizde ben dört, e, Pam üç, Poco yedi. Maşallah arkadaş. Arada çığ gibi fark var resmen. Şimdi e, hangi kartını oynasak arkadaşlar? Ben Nani ile oynamayı tercih ediyorum. Nani. Bu Nani'yi hiç sevmiyorum. Niye biliyor musunuz? Abi bu kadar yani sıkış şey e, küçülmez yani arkadaşlar. Bakın çok küçülmüş. O ne kaç seviyedi bakayım. Ya Allah'tan bu daha bir seviye. Güzel güzel. Arkadaşlar rakip takımdaki şu an o Nani bir level. Benim de işime yarayacak çünkü ben ondan daha yüksek seviyeyim. Al kardeşim. Oo takımımıza Neymar geldi arkadaşlar. Neymar Junior. Neymar Junior pas at. Hadi şöyle havalı bir gol at da. Neymar'ını gözet. Göster. Ama oynama bile bilmiyorsun Neymar. Oyunu öğren de gel. Şöyle ben ultimizi atalım. Arkadaşlar bu ultiyi hiç kontrol edemiyorum ya. Ya takım arkadaşlarım kusura bakmayın. Aha Nani öldü, tam da ultisi geliyordu la. Oo helal olsun sana. Helal sana Poco. Ya arkadaşlar az önceki ultisi çok özür dilerim. Az önce hem takım arkadaşımdan hem de sizlerden özür diliyorum. Çünkü gerçekten bu karakteri kontrol etmek hiç kolay değil arkadaşlar. Hatta ben bu karakteri hiç, hiç oynayamıyorum öyle söyleyeyim. İyi bela bir kişi öldürdük. Şimdi ulti atalım bakalım. Aa, bakın arkadaşlar dünya turuna çıkıyoruz. Ya bir türlü yapamıyorum şu ultiyi, kontrol edemiyorum. Ama arkadaşlar bazen sıkışları tutturabiliyorum. E, en azından sıkışlarda biraz iyiyim. Hop. Hop. Ver bana, ver bana, ver bana lan. Vurma, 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 vurma. Ya hadi at attık şu golü. Attık mı? Attık. Güzel. Fortnite'er. Fortnite yerine Fortnite'er yazmış. Bilmiyorum, belki kendisi de istememiştir.
Aa, bak gene ultimi boşalttım arkadaşlar. Gördünüz mü? Gene duvara tökezledik ya. Oh, hadi bakalım, al şu topu aradan ve ve kazandık. Evet arkadaşlar, çok güzel kazandık. Neymar gol attı. O bakın Fortnite'da arkadaşlar Gale var. Bir daha da şöyle bir şey gelmiş oyuna. Çekilin, çekilin. Ee, bir de arkadaşlar artık adın ar rengi e, oyunda kromatik savaşçıları olan kişilerin artık ad renkleri böyle parlayıp sönebiliyor. Mesela benim bir tane arkadaşım var Almanya'da. Alan diye bir arkadaşım. Mesela bakın onda Gale var. Ee, onda efsaneler de var. İki tane efsanesi de var. Adına da bakın profil yanıp sönüyor. Bakın. Ee, en üstte alan yazan yerde. Sarı, kırmızı de ee, sarı, kırmızı, turuncu herhalde öyle biliyorum. Yok. E, sarı, kırmızı, mor. Hadi arkadaşlar mor mor falan yanıyor işte. Tek olarak bilmiyorum. Şimdi sizlerle birlikte bir elde e, savaş topunda ya da e, şöyle. Hatta ben mağara arasında oynayacağım. Bir de arkadaşlar oyuna yeni haritalar gelmiş. Mesela ara mağarası diye. Ara mağarası. Sonra iki bin göl falan öyle haritalar gelmiş. Mesela aa, iki bin göl haritasında bir de herhalde yeni halat, halat mı çalat mı artık öyle şeyler gelmiş. Bilmiyorum pek olarak onların haritalarını. Nita'yla mağara arasında oynamak çok güzel. Bir de dediğim gibi arkadaşlar az önce ara mağarası diye bir şey gelmiş. Ara mağarasındaki neler var diye soracaksınız eğer. E, biliyorsunuz mağara arasında ortada çalılar, çalılık var. Fakat ara mağarasında ortada çalı yok arkadaşlar. Çalı olmayan her yerde çalı var. Öyle söyleyeyim. Yani e, örnek veriyorum buralarda şu an çalı yok ki arkadaşlar. E, ara mağarasında buraların her yeri çarı, çalı ama orta mağarası, ortada hiçbir yerin çalı yok. Sadece taşlar var. Ya biliyorsunuz ben de beyaz Mecha Boy alacağım. Sizlere söz verdiğim için arkadaşlar. Ben sözümü her zaman tutmaya çalışırım. Ve mesela ben bu sezon değil de ya arkadaşlar ya bir sonraki sezon ya da e, birkaç gün e, şeye kasabilirsem herhalde neydi? E, Bibi falan hani onları kasabilirsem eğer alacağız arkadaşlar. Ama kasamıyorum çünkü ikisi de birbirinden, hatta üçü de birbirinden çok zor karakter. Bibi saymazsak eğer. Siz Bibi bile, bile çok zor kasılan bir karakter çünkü seviyesi düşük falan filan arkadaşlar. Ya öldük. Abi bize saçmalık yapmışım ben ya. Ben niye Nita'yla mağara arasına girdim ki? Eksi beş yedik. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.